Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl ekran küçültülür onu göstereceğim. Çok az sürüyor arkadaşlar. Buradan ayarlara giriyorsunuz. Orada ekran var. Ondan sonra kolay mod basıyorsunuz. Evet, kolay mod işte şu küçük ekran tamamlandı diyorsunuz. Bakın artık telefon böyle küçültüyor. Bir de bu beyaz nokta nasıl yapılır onu göstereceğim. Ayarlar kısmına girelim. Ben tekrar büyüteceğim ekranımı. Bakın. Tamam arkadaşlar, şimdi buradan geliştirici seçeneklerinde aşağı iniyoruz. Buradan dokunmaları göster. Bakın şimdi beyaz nokta yok ama bunu açıyorsun, artık beyaz nokta oluyor. Görüşürüz.